Ozan, biz senin performansından memnunuz. Zaten senin bir kişiliğin var. Futbolda da herkes seni tanıyor. Bal Ligi'nden bize geliyorsun. Öncelikle teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Bizden taleplerin nedir?
Hocam öncelikle peşinat ben istiyorum sizden 800.000 TL.
800.000 TL.
Aynen, bir de Miroğlu'ndan Lahmile Varka diyorum.
Tamam. Teşekkür ederim. Mete, biz seni gördük zaten biliyoruz. Teşekkür ederim. Süper Amatör'de senin zaten belli bir ismin geçiyor. Öncelikle teşekkür ediyorum. Bizden taleplerin nedir kardeşim?
150 bin peşinat hocam.
150 bin peşinat istiyoruz. Tamam kardeşim. Teşekkür ederim. Berat, öncelikle teşekkür ediyorum antrenmanlar için. Bizi kırmadın, geldin, teşekkür ediyorum. Zaten birinci amatörde senden daha iyisi yok. Bizden taleplerin nedir kardeşim?
Hocam bir malzeme bir de krampon.
Birinci amatör için bir malzeme bir krampon. Tamam kardeşim, sıkıntı yok, anlaştık.
Merhaba hocam.
Merhaba kardeşim.
İkinci amatöre futbolcu lazımmış.
Oğlum şimdiye kadar biz seni hiç duymadık.
Hocam beni duymadınız ama ben kulübe her türlü bağış yapacağım. Yeter ki siz beni alın. Bak topumu da getirdim.
Topunu getirdin.
Evet, alın beni hocam.
Peki daha önce lisansın var mı?
Yok hocam, ilk olacak.
Ne kadar bağış yapacaksın kardeşim?
Oynamam için ne gerekiyorsa.
Tamam kardeşim.